Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün benimle birlikte tırnak yaptıracaksınız. Bugün güzel bir gün olacak, İnanıyorum. Saçlarıma başlarıma bakmayın lütfen. Çünkü 9.30'da uyandım. Bu arada ben uyku düzenimi bayağı düzelttim diyebilirim. Çok güzel düzelttim ya. Nasıl oldu? Bir anda oldu, ben de anlamadım ama bir anda düzelttim. Hatırlıyorsunuz geçen haftalarda sabahlama vlog çekmiştim bir de. Evde kahvaltılık hiçbir şey kalmamış. Yani evde kahvaltı yapamayacağım. O yüzden hemen hazırlayıp dışarı çıkmam lazım. Yani aklımda fikrimde 4 tane tırnak var. Onlardan birisini yaptıracağım. Saçlarımı bir tarayayım. Bu arada giyinik açtım kamerayı çünkü saat 11'de benim tırnak randevum var ve buna asla geç kalmamam lazım. Çünkü ben tırnak randevularına çok saygı duyan bir insanım. Şöyle, ben geç kalırsam bir sonraki müşteriye daha da geç başlanılıyor. Ve bir sonraki müşterinin hiçbir suçu günahı yok yani, o tam zamanda gelmiş mesela. Bunlara dikkat eden bir insanım ve bir yere gecikmekten nefret ediyorum. Yani bu da benim huyum diyelim. Biliyorsunuz canım sevgilim Melih Yıldırım. <laughs> Canım aşkım bana Dyson Airstrait aldı. Ama ben akşamları saçlarım çok dolanıyor uyurken birbirine, örmek zorundayım. Yani çok hafif bir şekilde örüyorum. O yüzden dalgalanmış. Tekrardan düzleştirelim saçlarımızı. Bu arada havalar da bir anda ısındı. Hatta 25-30 dereceleri falan gördük. 30'u şimdi sapıtmayayım da o kadar. 25 derece gördük arkadaşlar. Hava çok sıcaktı. Havuz açık olsa havuza girecektim. O dereceydi yani. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hemen anında yaptı ya bunu. Okey, finish bitti. Ama şimdi şöyle, ben mallık yaptım açıkçası. Saçımı yaptım ama ben yüzümü yıkamayı unuttum. O yüzden yine toplamak zorundayım. Şimdi bir hemen elimizi yüzümüzü yıkayalım. Böyle bir dişlerimizi fırçalayalım. Bir sabah rutini yapalım. Bugün dışarı çıkmadan önce hafif ama etkili bir cilt bakım rutini yapacağım sizinle beraber. Cildimi temizleyip canlandırdıktan sonra hafif bir güneş kreması, güneş korumasıyla doğal bir görünüm elde edeceğim bugün. Önce bir saçlarımızı toplayalım. Şunu takmalıyım. Tatlı görünüyorum bence, değil mi? Şimdi ben dişlerimi fırçaladım geldim ama ağız suyu gargarası yapacağım. Onu unuttum. Cilt bakımının ilk adımı benim için en önemlisi The Press Solutions yüz yıkama jeli. Cildimi yormadan ferah bir hisle temizlemek istediğimde hep bunu kullanıyorum. Sabahları aşırı güçlü temizleyiciler cildimi çok fazla kurutabiliyor. O yüzden nazik bir formül benim için en iyisi. Cildim çok daha temiz ve temizlenmiş hissettiriyor. Normalde bu hissi yakalamak kolay değildir. Bir sonraki aşamamız tabii ki de tonik. Ben The Press'in Refine and Glow toniğini kullanıyorum. Bu toniği kullandıktan sonra cildim anında daha aydınlık ve taze hissettiriyor. Özellikle hassas bir cildiniz varsa, güçlü asitlerden kaçınıyorsanız bu tonik tam olarak sizin için. Parlamama bakın.
Slay. Cilt bakımımızın son ama en önemli aşaması nedir? Bence şu an yorumlara yazdınız bile ve farkındasınız da. Çünkü bence cilt bakımının olmazsa olmazı güneş kremidir. Ben yine The Press'in 50 FPS Blemish Control renkli güneş kremini kullanıyorum. Sabahları cildimi hem koruyacak hem de çok hafif bir renk verecek bir ürün arıyorsam bu güneş kremini kullanıyorum. Gün içinde ekstra bir şey sürmeme de hiç gerek kalmıyor. Bakar mısınız? Hem cildimi eşitledi hem de parıl parıl parlıyorum. Ya aslında bence cilt bakım gerçekten kısa ve öz olmalı. Öyle bir makyaj yapmadan cildimi eşitlemek istediğimde en sevdiğim ürünlerden biri. Ne beyaz bir his bırakıyor ne de yağlı hissettiriyor. Kesinlikle tavsiyemdir. Aynı zamanda web sitesinde sizin için özel aldığım çok tatlı bir kod var. Kesinlikle bana çok teşekkür edeceksiniz. Buna gönülden inanıyorum. Açıklama linkini bırakıyorum. Hem koda hem de ürünleri göz atmayı kesinlikle unutmamalısınız. Şimdi çok hafif bir makyaj geçeceğim yüzüme. Melihler geldi. Onlara zorla randevu aldım. <laughs> Evet, hep beraber bugün tırnak bakım günü ya bugün.
Tırnaklarımızı yaptıracağız.
Şimdi kahverengi bir rimel süreceğim. Kaşlarımı taradım. Zaten cildim çok güzel olduğu için hiç dokunmak istemiyorum bu cilde. Çok güzel görünüyor. Kahverengi rimel olay bu arada. Benim bir anda kahverengi bir rimel bağımlılığım başladı, fark ettiniz mi? Ama hala sürmeye devam ediyorum. Allık sürelim mi ya? Çok hafif böyle bir renk ya gelsin yüzüme. Ve kırmızılanalım biraz. Bayağı güzel oldum. Beğendim şu an kendime. Saçlarımı da son kez tarayıp evden çıkıyorum, yoksa geç kalacağım. Aa, parfüm. Saçlarımı bugün şunu sıkacağım. Şu saç parfümleri oluyor ya. Mis gibi koksun saçlarım. Ben de aynı şekilde ne sıkayım? Slay. Gözlüğü hatırlıyor musunuz? Bunu mu taksam bugün? Yok, çok büyük bu. <laughs> Bizde Mertenişka var ya hepimizde, biz hala leylek göremedik. Leylek görmek için özellikle bakıyoruz nerelerde var. İşte neredeyse oraya da gidebiliriz. Ben Rana ablaya geldim. Tırnaklarımı da yaptırıyorum. Kahvaltı da yapmadım bu arada da. <laughs> Şimdi ben tırnakçıya geldim. Yani Rana ablaya geldim. Benim kahvaltım, dedim ya kahvaltılık evde yoktu diye, kahve oldu arkadaşlar. Sağlıklı hayat yaşayacağım dedikten sonra ben. Burak Bey de benim tırnaklarımı yapıyor. Vloguma selam verin Burak Bey. <laughs> Bugün böyle çok mint yeşili bir yeşil yapacağız. Bugün bu rengi yapacağız. Nasıl? Güzel mi? Ay, çok güzel duruyor ya. Yanındaki de güzelmiş, linen. Yaza doğru da şu pembe lip gloss pembesine yapalım. Ben ilk geldiğimden beri gözüme çarpıyor lip gloss ama asla yaptıramadım. Arkadaşlar tırnaklarım bitti. Bu arada sabah buraya gelmeden önce tırnaklarım için sizden story attım ve fikir istedim. Beyaz tırnak en çok seçilen olmuş ve ben de dedim ki beyaz yaptır. Orta parmağım yamuk. <laughs> Bir de Melolar geldi. Meli'ye de zorla <laughs> manikür yaptırıyoruz.
Bu şey. Bakayım tırnaklarıma.
Çok güzeller.
Uzun zamandır yapmıyorum ya.
Aa, olmuş lan.
Evet, bitti.
Hadi bay.
Bıy. Hadi sen maniküre. Bıy. Saat 9.30'da güne başlamış olsam da <laughs> şu an saat 4 arkadaşlar. Ben kaşlarımı alınırken Melih de <laughs> manikürü yapıldı. Melih de artık manikürü seviyor bu arada.
Niye güldün hanımefendi manikür derken?
Ya gülmedi. <laughs> Hayır gülmedim.
Güldün. Manikür yapıldı falan dedi.
Hayır aşkım bak ben zaten...
O şekilde değil miydi tavrı Serkan?
Hayır bir dinler misin? Ben zaten...
Kendisi yaptırıyor bir de.
Dinlemiyor ki.
Kendisi bana yaptıran insan kendisi.
Ben zaten sana zorla yaptırıyorum, anladın mı? Ya hayır yetişemedim, çekemedim seni o an. Ve manikür yaptırmak benim hoşuma gidiyor bu arada. Bakımlı bir erkek sonuçta kimin hoşuna gitmez. Eve gidiyoruz çünkü Melon benim uyarılarıma asla dikkate almamış bir şekilde kazak giymiş.
Evet.
O yüzden daha kısa kollu bir şeyler giyecek.
İnce giysem niye ince giyindiniz dersiniz.
Beni dinle ama. <laughs> Öyle ama yarın havalar tekrardan soğuyacakmış bu arada.
Arası yok. Arası yok bunun.
Havalarda bir gidiyor bir geliyor anlamadım. Şimdi ne yapacağımız belli değil. Çok spontane bir gün oluyor. Yani tırnak günü olarak çekmek istemiştim ama orası çok kalabalıktı.
Hiç olmadık yerde bulup.
İşte çok ses vardı. Sizi de rahatsız etmek istemedim açıkçası. Ama tırnaklarım olay oldu bu arada. Bu arada ben bir ara hani tırnak yaptırıyordum ve o tırnaklar çok kalın oluyordu ya. Onun sebebi şuymuş. Kendi tırnaklarımın üzerine yapıyorlarmış. Kendi tırnaklarımın üzerine yaptıkları için de çok kalın ve gaga gibi duruyormuş. Yani direkt bütün tırnağı çıkartıp kendi tırnaklarımı da söküp direkt sıfırdan yapılmak gerekiyormuş.
Ah! Kendi saklını söktürdün mü?
Evet, benim kendi tırnaklarım sökülüyor Melih.
Ya hadi lan oradan.
Her yaptığımda.
Saçmalama Sıla.
Sökülmeden nasıl yapacaklar bu tırnağı?
Derinin üstüne mi yapıyorlar?
Evet.
Ya saçmalama.
Geldin gördün.
Hayır ya, kabul etmiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum. Öyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ama şöyle, bu protez tırnaklar o kadar güçlü ki herhangi bir yere taktırdığımda maşallah ama kökünden kalkabiliyor mesela.
Maşallah.
Çok acı verici bir süreç oluyor ama öyle. Ay bana bir güzelleşme yüklendi değil mi? Zaten. Ay ellerimi böyle tırnaklı görmeyi özlemişim. Bu arada uzun yaptım bu sefer.
Tam yeter.
Sabahtan beri bir şeyler yiyorsun, bir şeyler içiyorsun dediklerinizi duyar gibiyim. Rana abla da kahve içtim ve üstüne ben hamburger söyledim, hamburger yedim. Şimdi <clears throat> neden oruç tutmuyorum bunu anlatayım size. İlaç kullanıyorum. Kadınsal bir ilaç bu arada. O yüzden kaynaklı bu hafta tutamıyorum oruç. Haberiniz olsun. Lütfen bunu yargılamayın çok fazla. Bu arada Stanley'ime bakın. Stanley'ime bakın. Bakın bakın. Tırnaklarım olay oldu ya. Melihler gelmiştir. Ben şimdi Melihlerin yanına çıkıyorum. Çünkü Melih hemen üstünü çıkartıp hemen aşağı inecekti. Bu arada arkadaşlar bugünkü kombinim bu şekilde. Bugün hava çok güzel. Aşırı güzel. Ama yarından sonra havalar bayağı bozuyor. Ve bu arada bu Dyson Airstraight'e bayıldım. Çünkü çok havalı gösteriyor. Sanki gidip de kuaförde fön çektirmişim gibi.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor lan? Ya abi ıslık çalmaya çalışıyormuş güya. Bir tane tavuk pilavı hepimiz kırtıklaya kırtıklaya yiyoruz.
Evet.
Çünkü gideceğimiz yol biraz uzun ve ben dayanamıyorum artık. Bu aralar böyle çok başım dönüyor aç kalınca.
Evet.
O yüzden aç bırakmıyoruz beni biraz. Rahatsızlandım çünkü.
Ben de ilaç kullanıyorum.
Hay!
Düşüyordum.
Yavaş sakin olun oğlum.
Ben bebeğin hiçbir şey değilim, hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs>
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yeni bir gözlük aldım. Sizce nasıl bu göz? Çok güneş var şu an, gözümü açamıyorum. Gözün içinden bile gözümü açamıyorum o derece. Sizce nasıl? Ya istediğim bu gözlük bu muydu emin değilim ama aldım. Karşıyaka'ya gideceğiz. O yüzden vapur mu gemi mi ne bu?
Feribot.
Uçak.
Feribota bindik.
Uçağa bindik.
<laughs> Uçağa bindik arkadaşlar. Bir saat sonra Karşıyaka'da görüşürüz. O zaman yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım.
Ya bir rahat dur bir yerden.
Yukarısı güneşli diyorum ya sana, yukarısı güneşli.
Ya ama çıkalım işte.
Güneş kremi sürmedim bugün. Burada batıyoruz.
Ay tövbe de be manyak.
Oy, batsa ne yaparız lan?
Basa yüzeriz aşkım, burada zaten şey iskele.
Aşkım ben yüzmeyi biliyorum da böyle denizlerde bilmiyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Canın söz konusu olunca direkt yüzersin.
Ben niye bu kadar çirkinim senin vloglarında ya?
<laughs> İşte ben güzelim ondan öyle.
Çok çirkin çıkmıyor. Çok çirkin çekiyor çünkü o yüzden. Ya telefonu düşüreceğim, düzgün tut şunu, getir şuraya.
Alakası yok. Bir şey ama.
Sün.
Sonra ağlayacak telefon alın bana diye.
Bu ayki geliri ben iPhone 16 almak istiyorum.
İyi almaz mısın? Almaz mısın? Almaz mısın telefonumu?
Alırım da gerek de yok yani düşmesine.
Hello, hello. Biz Hilltown'a geldik. Karşıyaka'dayız ve dedik ki bir şeyler yiyelim. Ne yiyeceğiz Melo?
Köfteci Ramiz'den bir şeyler yiyeceğiz. Ama ne yiyeceğimizi biz de bilmiyoruz.
Bu sefer <laughs> valla çok bodozlama geldik ve çok spontane bir gün oluyor açıkçası. Çok keyfi bir gün oluyor tam tersi.
Benim en sevdiğim günler.
Kesinlikle Melih buna bayılıyor mesela.
Spontane olan.
Hadi kalkın Çeşme'ye gidiyoruz. Hadi kalkın Alaçatı'ya gidiyoruz.
Aa, bayılırım.
Çok seviyor.
Ama öyle yerlere de gidilir yani anlık.
Anlık insan.
Onun heyecanı da öyle. Yarın Çeşme'ye gideceğiz sevmiyorum mesela.
He, el kol yapıyor.
Ben seviyorum işte bak yarına.
Yarın Çeşme'ye gideceğiz değil.
Çünkü yarına psikolojimi hazırlıyorum. Aslında biz nasıl anlaşıyoruz ikimiz de böyle?
Aa, ama o keyfi, mesela ona bakarsan ben de ani gelen şeyleri asla yapamam.
Evet.
Ama o gezmek olunca anlık.
Gezmek olunca var ya.
Evet.
<laughs> Öyle yani bebek.
Yataktan kalkarım asla yatamam.
Kokusu geldi Melih. Şu arada ben Hilltown'a ilk defa geliyorum. Benim tırnaklarım çok mu yapay duruyor?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Bunun cevabını bir yazın bakalım. Tiger var burada. Hemen oraya girdik hemen.
Güneş enerjili.
Şimdi bir şeyler bakacağız.
Ay Sıla yastığa bak.
Çok tatlı.
<gasps> Oh my god.
Oh my god bu arada.
Aynalı rengi.
Tam senlik Melo.
Nereye koyacağım onu?
Şey komodinin şeyini. İşte şey.
Kocaman ayna var ya salonda, devasa büyüklükte.
Doğru gerçi mantıklı. Çok güzel şeyler var burada. Aşırı tatlı şeyler var. Bu arada ilk defa geliyorum ben Flying Tiger'a. Bir kere yılbaşına giriyor gibi olduk ama çok kalabalıktı. Girememiştik. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hey prenses seti var. Bak bundan istiyorum. Ben prenses alacağım. <laughs> Ana! Küçük amaların hepsi benim hayalimdi işte. Arkadaşlar bundan aldık. Ben kimim oyunuymuş. Bunu deneyeceğiz eve gidince. Ben geçen gün bir ödül kazanmıştım. Hatta bugün kazandım bu ödülü. Dünyanın en güzel tırnakları ödülü.
Arkadaşlar bakın.
Onu da tarihe böyle not alıyoruz.
Kafam vurdu. <laughs> Alabilir miyim? Gerçekten onlara bir hediye almak istiyorum. İznin var mı Melo?
Burası ne kadar güzel manzaraya bak. Özellikle benim manzaram burası.
Tam bir çiçek bahçesi.
Ne oldu? <laughs> Manzaram gel buraya gel. Gel gel.
Hanımefendiyi tanımıyorum. Şaka yapıyorum.
Bu saatten sonra ben de seni tanımıyorum. Bırak beni. Elimi bırak. Elimi bırak.
Beni ancak Alzheimer olduğunda tanıyamazsın canımın içi.
Alzheimer. Bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana o beynine bir kere girdiğimde,
Melo bir şey söyleyeyim mi sana?
bir daha çıkamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Alzheimer olsam bile seni unutmam.
İşte bildiğim için söylüyorum.
Slay. Kırıntı diye bir yere oturduk, tamam mı? Baktık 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 beğenmedik.
Canımız bir şey çekmediğini fark ettim.
Ve ben sabahleyin McDonald's yedim ya. Melih de McDonald's McDonald's diye tutturdu. Ve kalktık şimdi McDonald's yemeye gidiyoruz ve bu arada
Hayır ya, McDonald's'ın Ramiz'e gidiyoruz oğlum, biz ne yiyeceğimizi.
Ramize, oğlum biz ne yiyeceğiz sabahtan ve gerçekten ne yiyeceğimiz belli değil. Ve karnımız çok aç. Benim enerjim düştü karnımın açlığından. Yani oruç tutsam aslında bu kadar acıkmam yani. Böyle oluyor genelde zaten.
Evet.
Ve biz Hilton değilmiş burası. Sanırım farklı bir AVM'ymiş.
Biz yanlış yere geldik.
Burası Hilltown, karşı taraf Mavi Bahçe.
Yanlış yere gelmişiz.
İyice karıştırdınız.
Burası Mavi Bahçe değil miydi ya?
Burası Mavi Bahçe değil Sıla.
Bak hemen beni tutar.
Burası Hilton. Karşısı bak çek.
Tamam çekeyim.
İşte burası Mavi Bahçe.
Arkadaşlar burası Hilton.
Ya!
<laughs> Ne?
Hilton değil karşısı Mavi Bahçe.
Mavi Bahçe tamam. Ama bahçesi mavi değil.
Ya öf! Abuk sabuk espriler yapacaksan vallahi vuracağım tabii. Kıyamam, manyak mısın sen?
Vurdun bana.
Ben kıyar mıyım sana?
Vurdun bana. Bu arada arkadaşlar karşıdan karşıya geçerken Melih hemen böyle şey, dur.
Heh.
Dur bir yerini tutayım şu an senin.
Çünkü araba geliyor Sıla böyle arabanın üstüne doğru.
<laughs>
Sonra diyor ki dursun abi.
Sonra
Dursun.
Dursun.
Dikkatli olun.
Ayağının altında fren var. Dursun. Yani mantıken.
Dursun Bey, durur musunuz?
<laughs> Dursun Bey dur lütfen. Hadi gel şu tatravalliye binelim. Tatravalliye binelim.
Tatravalli ne ya?
Tatravalli.
Onun ismi Tatravalli değil bu arada.
Tatravalli. Hadi hadi.
Karnım aç be.
Tatravalli. Benim de aç.
Arkadaşlar siz siz olun. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin.
Ya öyle kalkma. Ben kalkarsam görürsün. Düşeriz, burnumuzu çarparız manyak. Tamam böyle.
İndir. İndir ya.
Ah! iPhone 16 düştü.
Tamam indir hadi indir. Nasıl kaldırabiliyorum bu kadar beni? Şerefsiz. Şerefsiz seni. Aha çok güzel.
Bu mu?
Çok evet o. Çok güzel yeşil yeşil. Şıpşık.
İnsanlar oraya oturuyor beyefendi. Ne yapıyorsunuz?
Hangi insan oturuyor?
Her insan.
<laughs> Çok güzel bir bahçe.
Tamam.
Peyzajına bayıldım bu arada burasının.
Sıla Beyoğlu'ndan onayı aldıysa artık burası Michel Yıldızlı'dır. Ah!
Slay.
Öleceksin gel.
<laughs> Tövbe.
Burası Sıla Beyoğlu Yıldızlı yer.
Harem artık ben yönetiyorum.
Ben yönetiyorum. Biz burada kendimizi bir kısa bir muhteşem yüzyılda hissettik de.
Evet. Evet, muhteşem yüzyıl çünkü.
Haremi artık ben yönetiyorum.
Muhteşem Yüzyıl izledikten sonra ya ben bunu döveceğim, bir gün elimde kalacak, sonra olan olacak.
Yüzyıl yalnız. Eline al beni.
Senin biraz meditasyon yapman lazım.
Al beni elime. Saçmalama şu.
Seni mi elime alayım? Okey.
Her yerim elinde. <laughs> Öyle dedi, kendin dedi, ben bir şey söylemedim.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah Bismillahirrahmanirrahim Kuleyzi bir Rabbim ve Nazmi şerri Vesvasılamaz elizi vesvesi fisi.
Her yerimi yani kucaklayabilirsin beni. Kucaklayabilirsin beni demek istedi. Bu da yanlış anlaşılacak şimdi.
Yemek yedik, yemekten kalktık ama yani Rabbim herhalde oruç tutmuyoruz diye bize imtihan verdi. Ne yaptı bilmiyorum ama çok kötü bir yemek yedik. Allah'ın gücüne gitmesin tabii ama kötü bir yemekti. Beğenmedik. Böyle çok sertti tavuklar falan. Melih'in ağzı
Bütün ağzım ya şu an paramparça yani gerçekten.
bir yere geldik. Çok güzel böyle bardaklar falan var ama işte benim evimde bardağım olmasa alırdım mesela bunu ve çünkü çok şık duruyor. Bakar mısınız, elimde böyle su içiyorum uzaklara bakarak. Bence güzel duruyor. Mesela İncili var. Çok güzel.
Arkadaşım bir rahatsızlığı var.
Bir anda sesim çok çıktı. Melo kedileri için mama falan aldı. Şimdi eve doğru kimle mesajlaşacağız? Kimle mesajlaşacağız?
Just Melih'le.
He, okey. Tatlı yiyeceğiz.
Lan nasıl bu kadar güzel
Bir şey yiyeceğim.
Tatlı yemezsek olmaz.
görünüyor lan?
Bomba bir şey söyleyeceğim sana. O ne lan?
Arkayı çeksene. Çok güzel görünüyor.
Kuşlar uç.
Oha.
Baba jet. Uçak mı ne lan o?
Oha, jet lan o.
Burada kal.
Kın ışıl ışıl.
Bomba bir şey anlatacağım kapattıktan sonra.
Anlat. Ay ne oldu olay? Hayatımda ilk defa çalban. Oha ıslak mı?
Dilek dile.
Ciddi misin?
Evet, ilk defa meyve yiyorsun ya. İlk yediğim meyvede dilek dilenir.
Aa. Tamam.
Bakayım beğenecek mi, çok merak ettim.
Dur dur.
Gerildim de. Beğendi. Değil mi? Evet öyle, ekşili biraz.
Beğendim.
Güzel çünkü.
Bu arada bir tane hiç yemediğim için rica ederek aldık.
Hayır, parayla ya.
İban dedik atalım, istemediler.
Harbiden.
Teyze nakitimiz yok, nakitimiz yok.
Yiyeceğim mi yarısından birazcık ısır. Tırnaklarımı ısırma.
Özlemiş. Oy, yaz geldi aklıma.
Çok tanıdık bir tat bu ya. Kayısı desen değil, ne bu?
Olmamış şeftali.
<laughs> Evet.
Sağda bağda.
Peki bu başka meyve değil değil mi bu?
Aşkım meyve diyorum bize.
Hayır, başka bir meyvenin olgunlaşmamış hali değil değil mi?
Hayır tabii ki de bunun ama ismi Çalabağda.
Okey, anladım. Çok güzelmiş bu arada, beğendim.
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Korkma, bir şey yok.
Aşkım bir koku geliyor bana.
Yok aşkım. Yok o koku şey, başka koku o.
Gitmem lazım.
Gitmen lazım bir de. Tamam açtık.
Sephora'ya giremiyorum. Melo evine çok güzel bir koku aldı Zara Home'dan.
Böyle bir şey yok.
Ev kokusuna bağımlı olduk biz.
Hayatta kokladım. En güzel koku. Gerçekten parfüm alıyoruz, <laughs> yemek parfüm şey alıyoruz.
Evet.
Arkamızda mes.
Eve çok değer vermeye başladık son zamanlarda Melih'le. Bu arada bayram için ne almak istediğime emin değilim ama
Bu ne? <laughs>
bir şey en azından aklımda bulunsun, bir fikrim olsun en azından. Alışveriş videosunu ayrı bir çekeceğiz biliyorsunuz. Az önce AVM'den çıktık. Güldüğüme bakmayın, çok komik bir sohbetin ortasından çıktık. Şimdi <laughs> tatlı yemeğe gidiyoruz.
Hastane. Hayatımda hiç yemediğim güzel bir tatlı yiyeceğiz galiba. Bilmiyorum, gördük Instagram'da.
Evet.
Şimdi oraya gidiyoruz.
İsmi neydi? Çilekli bir şeydi, gerisini hatırlamıyorum.
Yok, reklam vermiyoruz.
Çilekli bir yere gidiyoruz arkadaşlar.
Yok reklam.
Çok merak et. Ay.
Güzel bir tatlı gördük. Aşırı güzeldi. Yememiz lazım dedik. Bay bay.
Ben bugün çok çirkinim, kusura bakmayın arkadaşlar.
Hayır. O benim dünya yakışıklı. Zaten size çirkin gözükebiliyor ama bana dünyanın yakışıklısı.
Tamam yeter.
Aa.
Tatlı yemeğe geldik.
Evet ama şöyle ben yanlışlıkla arabadaki standiğimin suyunu full pantolonuma döktüm.
Ama sen tek kusurun pantolonun ıslak olması.
Zaten aşkım. Bıktım senden be herif.
Oha lan. İçine göçtü direkt.
Oha.
Zaten yemek yaparken izlemiyor beni. Ne oldu lan? Ben de takışım dur. Nasıl? Baksana bak
Ben bir şey merak ediyorum. Benim çayımın yanında niye böyle bir karanfil getirdiler bana?
içine göçmesi şaka mı lan?
Çok iyi bir tat. Yok böyle bir tat.
Su buraya geldi şu an.
Arkadaşlar sizce bu tatlı kaç kaloridir? Melo diyor ki eve gidince koşalım.
Bir de ben en son şekeri bırakmıştım.
<laughs> Evet. Ben başlattım ondan. Kıyamam.
Beni hep kötü yola sürüklersin.
Kötü oldu çikolata. Böyle baklava hamuru gibi.
Yeter çektireceğim canlarını ver bari onlara.
Ay evet, kurban olurum size. Keşke burada olsanız da hepinize ısmarlayabilsek.
<laughs>
Buyurun afiyet olsun bebeklerim. Nem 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 nem.
Tırnaklarına bakıyor bak. Full odak tırnakta.
<laughs> Ama ne yapayım, çok güzel durmuyor ama.
<laughs> Yavaştan kaç tane alıyor lan.
<laughs>
Oy.
Geldim. Arkadaşlar saat 10.30 ve ben eve yeni geldim. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Aslında bugün neden böyle oldum anlamadım. Bir anda böyle bir yorgunluk çöktü üzerime. Şimdi makyajımı sileceğim. Zaten makyaj kalmadı yüzümde. Rimel ve artık kalmayan çok hafif bir kapatıcı. Bir de allık vardı. Allık gitmiş bile yani. Bu arada ben Edirne'deki kuaförümden şampuan istedim. Şimdi bir tane marka var ama markanın ismini vermeyeceğim. Çünkü versem bile o markayı bulamayacaksınız. Edirne'deyken kuaförüm bana bir marka şampuan vermişti. Çok seviyordum o şampuanı. Ama internet üzerinden, kendi siteleri üzerinden hiçbir yerden satışı yoktu. Ben de Kader ablaya dedim ki, abla dedim, benim dedim bu şampuana ihtiyacım var dedim. Bir tek Kader <laughs> ablada varmış o şampuanda. Kaşlarımı da aldırdım ya bugün. Kalın mı sanki biraz kaşlarım? Kalın mı kaldı? Biraz alınabilir mi? Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben gerçekten kumrala döndükten sonra insana dönmüşüm. <laughs> Sarıyken ki hiç yakışmıyormuş bana. Birinize çıkıp da Sıla sana sarı hiç yakışmıyormuş. Niye demediniz? Ben şu anki mesela rengimde tam olarak yaşımı gösteriyorum bence. O sarı renk neydi öyle ya? Kaynaktan kaynak falan sakın yazmayın. Sarıyken de kaynak taktığım olmuş. Çevremde beni seven insan <laughs> yoktu da bana böyle bir uyarı yapılmadı. Ben mesela sarı videolarıma bakıyorum. Allah'ım diyorum, ben kurtulmuşum. <laughs> Gerçekten. Ama şöyle, sarı ciddi anlamda bir bataklık arkadaşlar. Sarıdan çıkamıyorsun o bataklıktan. Ben şimdi bir duşa gireceğim. Ay, benim bir de enselerim neden bilmiyorum. Şeyden de korkuyorum. Al kızı mıydı neydi? <laughs> Atların saçını ören bir tane şey vardı ya. Ondan korkuyorum. Benim ensem bir anda çünkü düğüm oluyor. Yukarılarda hiçbir şey yok ama enselerim çok düğüm içinde. Neden acaba? Neyse arkadaşlar, ben günü artık sonlandırıyorum. Bu arada bir tane kitap okuyordum. O kitabı da bitiremedim hala. Ama son 10 sayfası falan kaldı. Artık bu gece onu da bitireyim de Bitsin yani. Bu arada gün içerisinde olumsuz bir haber aldım. Bunu size yansıtmak istemedim. O yüzden kaynaklı bazı yerlerde modum, enerjim düşmüş olabilir. Size yansıttıysam çok özür dilerim ama bu kesinlikle günümün yine de güzel geçmesini de engelleyemedi. Sizleri çok seviyorum. Umarım beni izlerken çok keyif almışsınızdır. Çünkü ben bugün gerçekten çok keyif aldım. Olumsuz haber harici. Hoşça kalın, benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay. Bye.